Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina vel muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabir kitabımızın altıncı dersi olan Müslüman aile ünitesini alacağız. Bir Müslüman aile nasıl olur? Toplumdaki örnek ailenin hem kendi içindeki tutumları hem de dışarıdaki insanlara karşı muameleleri nasıl olmalıdır? Güzel bir ders olacak güzel kardeşlerim. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İlk olarak ecib fi cümelin temmetin, tam cümlede cevapla diyor. Yani tek kelimeyle değil de tam bir şekilde cevaplamamızı istiyor. Bir de diyor ki مَاذَا كَانَ النَّاسُ يَعْبُدُونَ fil cahiliye. Cahiliyede insanlar neye ibadet ediyordu? Ben de diyorum ki كَانُوا يَعْبُدُونَ الْأَصْنَامَ وَالْاَوْثَانَ, putlara ibadet ediyorlardı. B'de لِمَاذَا, niçin دَخَلَ النَّاسُ fil İslami, İnsanlar İslam'a niçin dahil oldu, girdi? لِأَنَّهُ, çünkü İslam dinul hakkı, hak dindir. Vel adli ve adalet dinidir. Vel musavati ve eşitlik dinidir. C'de ma vacibul muslimi, Müslümanın görevi nedir? Kime karşı? Tucahe usratihi, ailesine karşı. Tucah bir şeye karşı manasındadır. Vacibuhu, onun görevi, onun üzerine düşen bu vacip, en yunfika aleyhim, malını onlara sarf etmesi ve en yunşi'ehum, ve onları yetiştirmesi, tenşi'eten salihaten, onları salih bir yetiştirmeyle yetiştirmesi. D'de ma ceza'u, cezası nedir? Bu ceza karşılık manasındadır. Men mâte fî sebîlillâhi, Allah yolunda vefat edenin karşılığı nedir? Cezauhu el cenne, onun cezası cennettir. Dediğim gibi ceza iyi veya kötü anlamında bir neticedir güzel kardeşlerim. Bir karşılıktır. Mesela biz ne diyoruz? Cezakallahu hayran. Allah sana hayır versin. Türkçe'ye geçerken ceza sadece negatif anlamlar için geçmiş. Ama Arapçada böyle değil. İki manada da kullanılabilir. İki de uktubu cümleteyni, iki cümle yaz. Ba'de kulli cümletin mimma ye'ti. Şimdi güzel kardeşlerim, bir önceki derste de almıştık. Her gelen cümleden sonra ikişer cümle yazmamızı istiyor. Litukevvine, oluşturmak için, minel cümeli sitti fikraten vahideten, altı cümleden bir paragraf oluşturmak için gelen cümlelerin hepsinden sonra ikişer cümle yazmamızı istiyor. Bakın burada bir cümle yazmışlar. İki tane bizim getirmemizi istiyor. Sonra bir tane daha yazmışlar. İki tane bizim getirmemizi istiyor. Ben sizin için yazdım. Bu size örnek olsun. İsterseniz siz farklı bir şey yazabilirsiniz. Ama burayla bura arasında anlam bozukluğu olmayacak. Yani bir paragraf olacak. Vakit kaybetmeden başlayalım güzel kardeşlerim. Cahedel muslimune, Müslümanlar cihad etti. El evail, İlk Müslümanlar, bakın sıfatı geldi. Cihaden azimen li neşril İslami, İslam'ı yaymak için büyük cihatlar ettiler. Fefetehul bilade, ve beldeler fethettiler. Ve neşerul İslame, ve İslam'ı neşrettiler, yani yaydılar. Ve temesseku, ve tutundular. Bil kitabi ve sünneti, Kur'an-ı Kerim'e ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tutundular. Ve da'u ileyhime, ve o ikisine davet ettiler. Ve lemmâ terekel muslimûne, Müslümanlar terk ettiğinde vacibehum, görevlerini, ve nşeggalû bişşehevâti vel hilafat, ve şehvetleriyle ve hilafetle meşgul olduklarında sulibet, yağmalandı, biladuhum, beldeleri, ve stu'mirat, ve sömürüldü. Yecibu alel musliminel yevm, bugün Müslümanların üzerine düşen görev en yücahidu, cihad etmesidir. Liyestaidu ma uhize minhum, kendilerinden alınanları tekrardan ele geçirebilmek için, geri kazanabilmek için Müslümanların bugünkü görevi cihad etmeleridir. Ve zâlike, ve bu cihat nasıl olacak? Bil ihtimami, önem göstererek, bi kuvvetil iman, iman kuvvetine ehemmiyet vererek, ve kuvveti silah, ve silah kuvvetine de, yalnızca iman değil, ikisini birden toplayacağız. Veya yalnızca silah değil, iman da gerekiyor. Ve rucu' ilel kitabi ve sünneti vel amelu bihima, ve o ikisiyle de ne yapacağız? Amel edeceğiz. Yani Kur'an'a ve sünnete rucu edeceğiz. Hem silahi anlamda kuvvetleneceğiz hem de imani anlamda kuvvetleneceğiz. Ancak bu şekilde bizden alınan toprakları geri alabiliriz. Hatta yestati'u, ki yapabilsinler, en yesteriddu, geri alabilsinler, ma uhize minhum, kendilerinden alınanı geri alabilsinler. Ve yenşurul adle vel emne vel eman, ve bu şekilde de adaleti, selameti, asayişi ve güvenliği neşretsinler, yayabilsinler. Bu şekilde güzel bir paragraf oldu güzel kardeşlerim. Devam ediyoruz. üçte diyor ki İmle il feraga fil cümelil atiyeti. Gelen cümlelerde boşluğu tamamla, doldur. Bi kelimatin münasebetin, uygun kelimelerle. Bir de diyor ki güzel kardeşlerim, ya'melul eb, baba ne yapıyor? Amel ediyor, çalışıyor. Taciran, tacir yani esnaf olarak çalışıyor. Vel ummu muallimeten lil etfali, ve anne de çocuklara öğretmenlik yaparak amel ediyor. Vel ibnu, ve oğul, ya'melu üstazen, öğretmen olarak çalışıyor. Nerede? Fil camiati, üniversitede.
Siz buraya lise yazarsınız, ortaokul yazarsınız. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz. B'de ettacirу nasıl bir tacir olacak ki la yaguşu gış yapmayacak, yani aldatmayacak. Ettacirul eminu emin olan tacir aldatmaz. Kimi aldatmaz? Ennase insanları aldatmaz. Ve yarda ve razı olur. Az kazanca razı olur. Ribih demek kazanç demek. C'de ra'aytu hâzâ tacira bu taciri gördüm. Yüeddi eda ediyor. Ez zekate zekatını eda ediyor. Ve yemdi ve gidiyor. Nereye gidiyor? İnde kulli ezanin her ezan okunduğunda nereye gider? İlel mescide, camiye gidiyor. D de güzel kardeşlerim. Ferihtu bihâze taciri bu tacirle ferhan oldum. Ve zehebtu ileyhi ve ona gittim. Festakbeleni beni karşıladı. Bitirhabin hoş bir şekilde karşıladı. Ve daani ila ziyaretihi ve beni ziyaretine davet etti. H'de araftu öğrendim. Enne lehu zevceten onun hanımının olduğunu öğrendim. Ve beneyni ve iki oğlunun ve binten vahideten ve bir kızının olduğunu öğrendim. Kulluhum hepsi yahfazûnel Kur'ânel Kerim hepsi Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor. Ve de ezzevcetu evin hanımı te'muru etfâleha çocuklarına emrediyor. Bihifzil Kur'ani Kur'an'ın ezberlenmesini ve sünneti ve Kur'an'la birlikte sünnetin de ezberlenilmesini ve tuavviduhum ala salati ve dua ve onları namaza ve duaya ne yapıyor? Alıştırıyor. Z'de yenzilu Ahmedu burada nuzul etmek güzel kardeşlerim, yani ayırmak manasında. Ahmet ayırıyor. Neyi ayırıyor? An thuluthi ratibihi maaşının üçte birini ayırıyor. Niçin ayırıyor? Li eclil fukara fakirler için ayırıyor. Hatta yectehidu fi talebil ilmi ayırıyor, onlara veriyor. Onlar da ne yapsın? İlim talebinde içtihad etsinler. Ha'da Sa'idun Said yedrusu okuyor. Fil medreseti thaneviye. Thaneviye güzel kardeşlerim lise demektir. Ve yahfazul Kur'ane vel hadise ve Kur'an'ı ezberliyor. Bununla birlikte hadisi de ezberliyor. Ta'da yukbilu Sa'idun ala durusihi. Said derslerini ne yapıyor? Yukbilu güzel kardeşlerim kabul ediyor manasında değil. Yöneliyor, ihtimam gösteriyor. Fela yatruk dersen ve hiçbir ders bırakmıyor ki. Nasıl bırakmıyor? Dune muzakiratin tekrar etmediği hiçbir ders bırakmıyor. Yani okuldan geldikten sonra tüm derslerini teker teker tekrar ediyor ve hepsini de müzakere ediyor. Y'de teallemet öğrendi. Zeynebu Zeynep tedbiral menzil ev idaresini veya hane idaresini öğrendi. Ve kad Tezevvecet ve evlendi. Munzu senetin, bir sene önce evlendi. Yani evin nasıl idare edileceğini, hanenin nasıl idare edileceğini öğrendikten sonra da evlendi. Kullul fukara, fakirlerin hepsi yuhibbune, seviyorlar. Hâzihil usrate, bu aileyi seviyorlar. Li keramiha. Niçin seviyorlar güzel kardeşlerim? Keram aslında cömertliği, yani onların cömertliğinden dolayı onları ne yapıyorlar? Seviyorlar. Lamda esleme ala eydihim, onların ellerinden Müslüman oldu. Kesirun, çok kimse Müslüman oldu. Ve minhum, ve onlardan, hani çok kişi Müslüman oldu ya, onlardan kim de var güzel kardeşlerim? Hakimul medineti nefsuhu, şehrin hakimi de Müslüman oldu. Nefsuhu burada yani bizatihi, o da Müslüman oldu onların ellerinden. Dörtte da koy er-ravabital münasibete, uygun rabıtalar yani bağlaçlar koy fil cümelil atiyeti, gelen cümlelere. Bakın buralarda güzel kardeşlerim boşluklar var. Bu boşluklara kelime değil. Ne yapacağız? Bu şekilde mesela ize, mesela fe, me, bunları koyacağız güzel kardeşlerim. Bir de yusaidu taciru, esnaf yardım ediyor. Kime yardım ediyor? Zebainehu. Bu zubunun çoğuludur. Zebain müşteriler demektir. Neyde yardım ediyor? Fi ihtiyari, seçimlerinde, ma yunasibuhum, onlara uygun olanın seçimlerinde onlara ne yapıyor? Yardımcı oluyor. B'de yenzilu taciru an ribhihi, kazancından, izâ kânel müşteri minel fukara, eğer müşteri fakirlerden olursa tacir kazancından ne yapıyor? Düşürüyor. Burada mesela diyelim on liraya mal aldınız. yirmi liraya satıyorsunuz. Ama baktınız adam fukara, ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki kar almasak da olur, on liradan veriyorsunuz gibi. C'de aradat tacirul İslam'e alel hakimi, tacir hakime İslam'ı ne yaptı? Tanıttı. Bu hakim güzel kardeşlerim yönetici manasında, bizim Türkiye'deki hakim veya savcı manasında değil. Fe esleme, bu arkadaşlar onunla birliktedir. Fe esleme Müslüman oldu. Ve esleme ma'ahu, ve onunla birlikte de Müslüman oldu. Halkun kesirun, halkın çoğunluğu ne oldu? Müslüman oldu. D'de el ummu, anne, te'murul etfale, çocuklara emrediyor. Bis salati, namazı emrediyor. Ve zikri ve duai, zikri ve duayı emrediyor. H'ye geldik. Hafiza ezberledi. Saidun Said ezberledi. El Kur'ane Kur'an'ı ezberledi. Ve tefakkaha ve fakih oldu. Hatta sara öyle bir duruma geldi ki la yetehaddes konuşmadı illa bir delil. Delil dışında konuşmayacak duruma gelerek o denli fakih oldu. Zeynebu Zeynep ekberu min Saidin Said'den büyüktür. Tezevvecet ba'dema teallemet, öğrendikten sonra evlendi. Neyi öğrendikten sonra güzel kardeşlerim? Et-tedbiral menziliye, ev idaresini veya hane idaresini öğrendikten sonra evlendi. Z'de İzâ câe Ramazan, Ramazan geldiğinde fetehel ebu, baba açtı, beytehu evini açtı, lil fukarai fakirlere açtı. Vectema'a ileyhin nas ve insanlar ne yaptı? Onun evine toplandı, içtima etti. Burada güzel kardeşlerim bunu biraz sonra alacağız. Şu kısmı okuyalım, sonra dönelim oraya. Usratun aile demek. Misaliye yani misal aile, örnek aile anlamına gelir. Yetehalla süslendi, zinetlendi. Fulanun filan kimse bil ahlakil islamiyeti İslam ahlakıyla filan kimse ne yaptı? Zinetlendi. Hatta ne var mesela? Hilyetu talibil ilim. İşte bunların hepsi bu kökten gelir güzel kardeşlerim. Şimdi o geçtiğimiz yere geri dönelim. Beşte diyor ki tearrafte ala usretin muslimetin. Müslüman aileyle ne yaptın? Tanıştın. Ve şahetteha an kesebin ve yakından da müşahede ettin. Yani onları izledin, baktın bu aile nasıl bir aile. Fe u'cibte biha ve onlara hayranlık duydun. Tehaddeth, bahset. Vektub anha. İşte ne yapacağız? Bundan güzel kardeşlerim bahsedeceğiz ve bunun hakkında yazacağız. Vesta'in fîmâ tekûlu dediğinde yardım al. Ve tektub ve yaz bil icabeti anil es'iletil atiye. Gelen suallerin cevabından da yazacağız ve dediklerimize de yardım alacağız güzel kardeşlerim bunların cevaplarından. Bir de diyor ki ma amelul validi, babanın ameli nedir? Yani ne iş yapıyor? Ve keyfe yuamilun nase ve insanlara nasıl muamelede bulunuyor? B'de ma adedu efradil usreti, ailenin fertlerinin sayısı kaç? C'de ma nedir? Eşşey'u şey nedir? Ellezi o şey ki yahrisu bu hırslı ama nasıl hırslı? İstekli, üzerine düştüğü şey nedir? Efradul usreti ala teallumihi, ailenin fertlerinin öğrenmede üzerine düştüğü şey nedir? Yani neyi öğrenmede çok çaba sarf ediyorlar? Çok istekliler. D'de tehaddeth, bahset. Neyden bahsedeceğiz? An ahlaki hâzihil usreti. Bu ailenin ahlakından bahset. Ve amma hassaluhu min ilmin ve ilimden de elde ettiklerinden bahset. H'de limaza niçin yuhibbuhum onları seviyor El fukara'u, fakirler onları niçin seviyor? Ve mâzâ yef'alûne fî ramadâne vel a'yâdi, ve bayramlarda ve Ramazan'da ne yapıyorlar? Vav'da keyfe yu'amilu, nasıl muamele ediyor? Efradul usrati, ailenin fertleri, ba'duhum ba'da, ailenin fertleri kendi aralarında birbirlerine, bu ba'dahum ba'da yani bazıları bazılarına derken yani birbirlerine nasıl muamelede bulunuyor? Ve keyfe yu'amilunen nase, ve insanlara nasıl muamelede bulunuyorlar? Z'de limâze, niçin, u'cibte bihâzihil usreti, bu aileye niçin hayranlık duydun? Bu aileyi niçin beğendin? Bunların cevaplarını vererek bir yazı oluşturmamızı istiyorlar güzel kardeşlerim. Şöyle biraz küçültelim. Diyorum ki ben de tearraftu, tanıştım, ala usretin muslimetin, Müslüman bir aileyle tanıştım. Ve şahettuha, ve müşahede ettim onları. Bu ha güzel kardeşlerim usraya döner. An kefebin, bu an karibin anlamındadır. Yani yakından müşahede ettim. Fe'ucibtu biha, ve o aileye hayranlık duydum. Hâzihil usratu, bu aile mutekevvinetun, oluşuyor, min ebin, babadan, ve ummin, ve anneden, ve bineyni, ve iki oğuldan, ve bintin vahide, ve bir kızdan. Yani anne baba var, üç tane kardeş var. İkisi erkek, biri kız. Cemi'u efradiha, ailenin fertlerinin hepsi yahfazûnel Kur'ânel kerîme, Kur'an-ı Kerim'i ezberliyorlar. Vel validu, ve baba ya'melu taciran, tacir yani esnaf olarak çalışıyor. Vel ummu muallimeten, ve anne öğretmen olarak çalışıyor. Vel evladu, ve çocuklar yedrusuna fi medarisi, medresede okuyorlar. Ama ne medresesinde güzel kardeşlerim? Tahfizil Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim'i ezberleme medresesinde okuyorlar. Yani bizim deyimimizle hafızlığa gidiyorlarmış. Yuamilul validu, baba muamele ediyor. Zebainehu, zebain müşteriler demektir. Müşterilerine muamele ediyor. Bis sıdkı vel emaneti, doğruluk ve emanetle onlara muamele ediyor. Fehuve, ve o la yeguşşun nas, insanları aldatmıyor. Ve yarda, ve razı oluyor. Bir ribhil kalil, az kazançla ne yapıyor? Buna razı oluyor. Ve yusaidu, ve yardım ediyor. Zebainehu, müşterilerine, fi ihtiyari ma yunasibuhum, onlara uygun olanın seçiminde onlara yardımcı oluyor.
Vel ummu ve anne te'muru emrediyor el etfale çocuklara bis salati ve zikri ve dua. Anne çocuklarına namaz kılmalarını, zikri ve duayı ne yapıyor? Emrediyor. Vel evladu ve çocuklar yahrisune hırslılar yani istekliler. Neye? Ala taallumil Kur'ani Kur'an'ı öğrenmeye istekliler ve ulumid dini ve dini ilimleri öğrenmeye neler güzel kardeşlerim? İstekliler. Fel validu ve baba yekumu bi vacibihi görevini yerine getiriyor. Tucahe usratihi ailesine karşı olan sorumluluklarını, görevini yerine getiriyor. Ve yer'ahum ve onları gözetiyor. Ve yansahuhum ve onlara nasihat ediyor. Ve yunfiku aleyhim ve onlara da malını sarf ediyor. Ve yuamilu ve muamele ediyor. Efradul usrati ailenin fertleri ba'duhum ba'dan bil ihtirami ailenin fertleri birbirlerine ihtiramla ve taatufi birbirine şefkat ve muhabbetle ve taavuni ve yardımlaşarak ama ne üzere yardımlaşarak? Fîmâ beynehum alel birri ve takva iyilik ve takva üzere aralarında yardımlaşarak birbirlerine muamelede bulunuyorlar. Yani alel ismi vel udvan değil güzel kardeşlerim. Vehum ve onlar yuamilûnen nâse insanlara muamelede bulunuyorlar. Muameleten haseneten güzel bir muameleyle muamelede bulunuyorlar. Fe izâ câe geldiğinde şehru Ramazan Ramazan ayı geldiğinde kaddemû takdim ediyorlar. Lil fukarai fakirlere vel mesakin ve miskinlere ma teyessera ellerinden geldiğince minet taami yemekten ve sadakati ve zekevat sadakalardan, zekatlardan ve yemeklerden ellerinden geldiğince takdim ediyorlar, veriyorlar. Ve fil idi ve bayramda yakumune bi ziyaratil fukarai fakirleri ziyaret ediyorlar ve teveddüdi ileyhim ve onlara iyi davranıyorlar. Dostluk ve muhabbet gösteriyorlar. Lizalike bunun için yuhibbuhumul fukara fakirler onları seviyor. Li tevadu'ihim onların alçak gönüllülüklerini ve mütevaziliklerini ve keramihim ve cömertliklerini ve atfihim onların şefkatli ve merhametli olduklarından dolayı ne yapıyor? Fakirler onları seviyor. Ve bu aile güzel kardeşlerim ve yusaidune ciranehum ve komşularına yardım ediyorlar.
İndema yehtacune, ihtiyaç duyduklarında, ila musaadetin, bir yardıma ihtiyaç duyduklarında komşularına ne yapıyorlar? Yardım ediyorlar. Feyukaddimuneha ileyhim, ve onlara bu yardımı sağlıyorlar. U'cibtu, hayran kaldım. Bihâzihil usreti, bu aileye hayran kaldım. Li'enneha, çünkü bu aile usretun tayyibetun, güzel iyi bir aile. Cemaat topladı. Ahlakal usretil muslimeti, Müslüman ailenin ahlakını toplayan güzel bir ailedir diyerek ne yapıyoruz? Dersimizin sonuna geliyoruz güzel kardeşlerim. Umarım biz de hem fakirleri hem komşuları gözeten İslam ahlakıyla oluşmuş bir aile oluruz. Dualarınızda bizleri unutmayın güzel kardeşlerim. Bir sonraki dersimizde görüşürüz inşallah. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.